Sevgili dinleyiciler, her yıl gelenek haline gelen aşure bu yılda Muharrem ayında evlerde tencereleri kaynatacak. Aşure günü Muharrem ayının onuncu gününe denk geliyor. Muharrem ayının onuncu günü yani aşure günü bu sene sekiz Ağustos iki bin yirmi iki Pazartesi günü yani bugüne denk geldi. Şimdi telefon hattımızda Hatay İskenderun Müftüsü Sayın Osman Şekerci var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eda Hanım. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Ee, Allah razı olsun. Ben bütün T R T Çukurova dinleyicilerinin e, bu mübarek gününü, Aşura gününü canı gönülden tebrik ediyorum. Yüce Rabbim milletimize, memleketimize, ülkemize ve bütün İslam alemine hayırlara vesile kılsın inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Efendim, Aşure gününün anlamını ve on Muharrem'de oruç tutmanın faziletini dinleyicilerimizle paylaşmanızı rica ediyoruz.
Evet. Eda Hanım, şimdi aslında Muharrem ayı denildiği zaman bunu e, belli bir takım kategorize e, durumunda anlamamız gerekiyor. Yani birinci öncelik Muharrem ayı Hicri e, yıl, yılın ilk ayıdır. Ve her Muharrem ayı aslında bize Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicretini hatırlatır. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafeti döneminde bu e, hicri olayı, bu hicreti miladi bir dönüm noktası olarak kabul etmiş ve İslam dünyasında hicri takvimin kullanılmasına vesile olmuştur. Dolayısıyla ben öncelikle izleyicilerimizin, şey dinleyicilerimizin e, şunu bilmesini arzu ederim. bin dört yüz kırk üçüncü Hicri yılımız Muharrem ayıyla birlikte bitmiştir ve bin dört yüz kırk dördüncü Hicri yeni yıla girmiş bulunmaktayız. Bu münasebette de yeni yılımızın e, tüm e, camiamıza, tüm İslam alemine, ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Şimdi birincisi, Muharrem ayı denildiği zaman hicretin hatırlanması gerekir. E, hicret dediğim gibi Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye gidişidir. E, İslam için, Müslümanların huzuru için e, yeni bir arayıştır. Peki günümüzde hicreti nasıl anlamamız gerekir? Aslında günümüzde hicreti şöyle anlamamız gerekir. Yanlışlardan, hatalardan, kusurlardan, günahlardan iyiliklere, güzelliklere, sevaplara hicret etmek. Ki Peygamber Efendimiz bunu bir hadisi şerifinde çok güzel ifade ediyor. Benden sonra hicret yoktur. Benden sonra hicret günahlardan tövbeye hicrettir diyor. Bu münasebetle ben bizi dinleyen bütün kardeşlerimize seslenmek istiyorum. Bugüne kadar birçok yanlışımız olmuştur. Birçok hatalarımız olmuştur. Hatta birçok günahlarımız olmuştur.
Ama bin dört yüz kırk dört yılı vesilesiyle, Muharrem ayı vesilesiyle artık bizim hatalardan, günahlardan arınıp tövbeye doğru yelken açmamız gerekiyor. E, hicret etmemiz gerekiyor. Günahlardan sevaplara hicret etmemiz gerekiyor. Birinci e, nokta burası. İkinci, e, sizin de buyurduğunuz gibi en önemli nokta Muharrem ayının içerisindeki Aşura günü dediğimiz, yani Muharrem'in onuncu günü. O da e, bugüne tekabül ediyor. Şimdi Aşura zaten on demek. İslam tarihine, kaynaklara baktığımız zaman bu günle ilgili gerçekten e, çok farklı rivayetler var. Ben e, dinleyicilerimizin idrakine şunları sun-, sunmak isterim. Mesela e, kaynaklarda şöyle geçer. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın Hazreti Havva annemizle birlikte yeryüzüne gönderilişi bugüne tekabül eder. Bu çok önemlidir. Yine Hazreti Adem babamızla Hazreti Havva annemizin e, Arafat Dağı'ndaki buluşması ve Yaradan'a e, canı gönülden tövbe edip tövbelerinin kabul edilmesi yine bugüne tekabül eder. Yine Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın e, işte o günün insanların inanmamasından dolayı tufanla karşılaşması bugüne tekabül eder. Hazreti Nuh'un kendisine iman edenlerle birlikte gemiye binmesi ve geminin Allah'ın izniyle belli bir süre sonra Cudi Dağı'na oturması bugüne tekabül eder. Ve e, tabii yüreğimizi dağlayan bir mevzu da Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela'da şehit edilmesidir ki yıllardır süre gelen kanayan yaramızdır bu. Bütün İslam aleminin, bütün Müslümanların, yani Alevisiyle, Sünnisiyle yüreğini dağladığı, ciğerini pare pare ettiği çok hazin olaylardan birisidir. Aşura gününde, Muharrem'in onuncu gününde e, Peygamber Efendimizin bu dünyadaki iki çiçeğim dediği, birisi Hazreti Hasan radıyallahu anh, diğeri Hazreti Hüseyin Efendimiz ki Efendimizin torunlarıydı bunlar biliyorsunuz. Hazreti Ali e, Efendimiz ve Hazreti Fatıma annemizin çocuklarıydı. Yine Efendimizin cennet gençlerinin efendileri dediği Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimiz ve Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da hunharca Yezid tarafından, askerleri tarafından e, katledilmesi ve şehit edilmesi. Bu da gerçekten yürekleri dağlayan bir konudur. Ciğerleri pare pare eden bir konudur. Ama ben dinleyici kardeşlerime e, şöyle seslenmek isterim. Hiçbir zaman Kerbelalar İslam dünyasında ayrılığa kapı aralamamalı. Tam tersine birliğimizin, beraberliğimizin güçlenmesine, o vahdet şuurunun yeniden e, ayağa kalkmasına, bilinç düzeyimizin birlik şuuru içerisinde yeniden canlanmasına vesile olması gerektiği kanaatindeyim. E, bunun en güzel örneğini de siz de yine e, açılışta söylediniz. E, yüzyıllardır süregelen e, aşure tatlısı diye bir tatlımız var bizim.
Evet.
Ve ecdadımız bunu en güzel şekilde ortaya koymuş. Yani bu birlik ruhu, bu e, vahdet şuuru nasıl gerçekleşir? Bunu aslında aşure tatlısıyla da ortaya koymuş. Nasıl koymuş? Şimdi baktığınız zaman e, her e, Muharrem'in onunda aşure dediğimiz bir tatlımız var bizim. E, yediden yetmişe herkes buna ortak olur. Bunun yapımına, dağıtımına, yemesine ortak olur. Ve baktığınız zaman bu tatlının içerisinde bir çeşni vardır. Belki onlarca, belki yirmi çeşit farklı farklı malzemeler vardır. Bu malzemeleri bu tatlının içerisine koyarsınız, aynı kazanda pişirirsiniz ve ortaya gerçekten mükemmel bir lezzet çıkar, mükemmel bir tat çıkar. Ve e, ne enteresandır Eda Hanım, bu tatlıyı yediğiniz zaman e, ağzınıza aldığınız her bir çeşidin e, ne olduğunu e, tadını aldığınızda da hissedersiniz. Yani burada şu da vardır, e, o çeşitler aynı kazanda pişmiştir ama hiçbirisi kendi tadından, kendi vasfından herhangi bir e, ödün vermemiştir, bir değişikliğe uğramamıştır. Yani o tadı veren de o kazanın içerisindeki çeşitliliktir. Yani adeta e, bizim toplumumuz da böyledir. Ben böyle algılıyorum. Bu çeşniliği, bu çeşitliliği sürekli muhafaza etmemiz lazım. Her birimizin apayrı bir lezzeti var, apayrı bir tadı var. Onu muhafaza ederek bir birliği oluşturuyoruz biz ve bu birlik ruhunu birlikte kazanıyoruz, millet olma şuurunu. Bunu canlı tutma adına aslında aşure tatlısı gerçekten harikulade bir mesaj veriyor bize diye düşünüyorum şahsen.
Çok güzel ifade ettiniz efendim. Hem bunu yapıyoruz, sonra bunu bir de paylaşıyoruz.
Evet.
Evet.
Yani o paylaşma ruhunu, o kardeşlik e, hukukunu gerçekten e, diri tutan bir e, saik olarak da karşımıza çıkıyor. E, bu noktada ben e, bizi dinleyen kardeşlerimize e, imkanları ölçüsünde herkesin e, aşure tatlısı yapmasını ve e, karınca kararınca etrafında komşusuna, dostlarına, arkadaşlarına, sevdiklerine ikramda bulunmasını ta- tavsiye ederim. İşte o ruhu yaşatma adına, o birliği yaşatma adına bunun gerçekleşmesi gerekir.
Burada e, şöyle bir noktaya da temas etmekte kanaatimce fayda var. Şimdi bu aşure tatlısı yapıldığı zaman bazı belli kesimler tarafından şöyle de algılanabiliyor. Bu doğru değil, doğru bir algı değil. Yani ne oldu Hazreti Hüseyin'in şehit edildiği gün siz tatlı mı ikram ediyorsunuz manasında e, böyle bir eleştiri gelebiliyor bazen. E, bir kere kalın kalın şunun altını çizmek lazım. Aşure tatlısıyla Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela'da şehit edilmesiyle ilgili hiçbir bağlantı kesinlikle söz konusu değildir. Aşure tatlısının dayandığı nokta e, yine kaynaklarda gördüğümüz zaman Hazreti Nuh'un e, gemisinin Cudi'ye oturduktan sonra işte o gemideki insanlarla birlikte karaya ayak bastıkları zaman o aynı kazanda herkesin birer malzeme getirip koyması ve aynı kazanda pişirmeleri suretiyle ortaya çıkmış e, evveliyatı çok çok eskilere dayanan bir kültür ve bunun kesinlikle ve kesinlikle Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit edilmesiyle hiçbir ilgisi alakası yok. Tam tersine biz Hazreti Hüseyin Efendimiz için, Kerbela şehitlerimiz için gerçekten yüreğimizin derinliklerinden gelen bir acıyı hissediyoruz ve bu acıyı birlikte paylaşıyoruz ve Yüce Rabbimize böyle bir, e, acıları bir daha yaşatmaması için e, canı gönülden yalvarıyor, dua ediyoruz.
Evet.
Tabii bugün e, hakikaten Kerbela günü, e, Aşure günü, yine e, içimizi kanatan e, işte son iki üç gündür görüyorsunuz İsrail'in Gazze'li, Filistinli kardeşlerimize yaptığı saldırılar, orada e, ölen onlarca masum çoluk, çocuk, sivil vatandaş. Biz onlar için de e, gerçekten yüreğimiz yanıyor. Ben e, bu münasebetle Filistinli kardeşlerimizin, şehit olan kardeşlerimize de Yüce Rabbimden e, gani gani rahmetler diliyorum. Rabbim şehadetlerini kabul eylesin. İnşallah ümit ediyorum ki Aşure günü efendim işte İsrail'in bu saldırıları birliğimizi, beraberliğimizi daha da güçlendirir, daha da perçinleştirir, bizi daha da birbirimize yakınlaştırır ve e, bunun nişanesi olarak da o aşurenin içerisindeki o çeşniliği en güzel şekilde e, birbirimizle paylaşarak farklılık
Evet. Sesinizi al.
şey değil, tam tersine bizi birleştiren, bizi bir araya getiren düşünür, değerlendirir ve ona göre hareket ederiz diye ümit ediyorum.
Evet efendim. Efendim çok teşekkür ediyoruz size. Hem Muharrem ayı hem Aşure günü hayırlara vesile olsun dileriz biz de. Sağlık, bereket, huzur getirsin tüm milletimize.
Amin.
Sağ olun efendim.
Amin. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlerin şahsında T R T Çukurova Radyosu'na ve bütün çalışanlarına ve bütün dinleyicilerimize canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. Muharrem ayımız mübarek olsun.